Bugün Atina ve Ankara gerginliği global medyaya nasıl yansıdı?
Evet, en önemli konulardan biri bu. Batı önce e, global medya taramasında ön plana çıkan beş konuyu aktarayım. Batı, Atina ile Ankara'yı birbirine yaklaştırmaya çalışıyor ama Erdoğan'ın söylemi sorun yaratıyor. Koronavirüs, Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan ve Avrupa'da hala hem bulaşıyor hem öldürüyor. Fransa'da yeni açılan seksen bir okul pandemi yüzünden kapatıldı. Seçimler yaklaştıkça Başkan Trump iddialı ama etkisiz. Kaliforniya yanıyor, Washington sessiz. Global medyada Türkiye haberleriyle başlıyorum. Berlin, Türkiye ve Yunanistan'ı diyaloğa teşvik ediyor. Katimerini. Erdoğan, Türkiye Akdeniz'de müzakereye açık ama kararlı. El Cezire. Ege'de ve Doğu Akdeniz'de gerginlik. Yunanistan ne istiyor? Bunu yayınlayan Rusi, Rusi İngiltere Kraliyet Hizmet Enstitüsü'nün yayın organı. Kıbrıs, Türkiye ile diyaloğa hazır olduğunu ama Ankara'nın tehditlerine de karşı olduğunu söyledi Katimerini. Fransa, Erdoğan'a karşı ne NATO ne de Almanya'ya güvenebilir. Figaro. Bu görüşü savunan bir uzman Ardien Dezuen adında bir e, Doğu Akdeniz uzmanı. Türkiye Doğu Akdeniz'de katı bir zeminde ısrar ediyor. Le Monde. Castellorizo, Erdoğan'ın Türkiye'sine karşı Yunanistan bayrak gösteriyor. Le Soir, Belçika. Türkiye, Kafkasya İhtilafı'nda önemli bir rol oynuyor. Bunu yayınlayan Eurasia Net, Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulu bir Kafkasya uzmanlık sitesi. Türkiye'nin Karadeniz'de bulduğu doğal gaz oyunu değiştirebilir mi? Jamestown Foundation, A B D. Erdoğan, Türkiye'yi Çin'in sessiz bir müşterisi haline soktu. Foreign Policy, Amerika. Vaka sayısı artarken Ankara koronavirüs sayılarını gizlemekle suçlandı. Voice of America. Türkiye, avukatlar terörizm suçlamasıyla gözaltına alındı. Human Rights Watch, İnsan Hakları Gözlemevi. Türkiye'deki tarihi bir Yunan Ortodoks kilisesine giriş yasa dışı bir şekilde duvarla engelleniyor. Bu haber hem Greek City Times'ta hem de Ermenistan Kamu Radyosu'nda var. Aydın bölgesindeki bir kiliseden bahsediyor. Türkiye, İngiltere'nin karantina listesine girer mi? Edinburgh News, İskoçya. Bu daha çok e, Türkiye'ye tatile gelip Türkiye'den İngiltere'ye dönen turistler için geçerli.
Mısır, Ankara'nın bölgesel politikalarına karşı Arap Birliği'ni topluyor. El Monitor. Türkiye, Çin aşısı için klinik testlere başladı. Middle East Monitor. Pentagon, A B D'nin İncirlik üstünü terk edeceği yolundaki açıklamaları tekzip etti. El Monitor. Türkiye, Libya'daki ateşkes konusunda Moskova ile anlaşmaya yakın duruyor. Bunu yayınlayan Çin resmi televizyon şebekesi. Çin'de zaten bütün televizyonlar resmi. Türk Dışişleri Bakanlığı bu ateşkes konusunda henüz bir açıklama yapmamıştı. Türkiye-Libya İş Konseyi. Türkiye'nin Libya'ya ihracatı on milyar dolara ulaşabilir. The Libya Observer, bu Sarraç'a yakın bir yayın organı. Libya Başbakanı'nın olası istifası Ankara-Trablusgarp ilişkileri konusunda soru işaretlerini gündeme getirdi. El Monitor. Libya Başbakanı Fayez El Saraç istifa etmeye hazırlanıyor. Middle East Monitor. Moody's aralarında Ziraat Bankası, Halk Bankası, Vakıflar Bankası ve İş Bankası'nın da bulunduğu kamu ve özel on üç Türk Bankası'nın uzun vadeli döviz reytinglerini düşürdü. Moody's'in internet sitesinden. Kürtlerin dağlardan bir de Kore'den başka dostu yoktur. Bunu söyleyen Erbil Hevler'deki Güney Kore Başkonsolosu, yayınlayan Rudaw. Ankara ile Kıbrıs Türkleri arasındaki gerginlik artıyor. El Monitor. Türkiye-Fransa. Macron Mehmet Yalçın'ı Erdoğan'a verdi. L'Humanité, Fransız Komünist Partisi'nin yayın organı. Mehmet Yalçın Bordeaux civarında evinden apar topar alınıp havaalanına gönderilip Türkiye'ye iade edilen bir yurttaş. Suriye. Birleşmiş Milletler Kürtlere yönelik şiddet ve tecavüzlerin sorumluluğunu Türkiye'ye yükledi. Marianne, Fransa. Türkiye'deki kadınların gündemi. Temel mesele cinsiyetçi şiddet. N P A, Nouvelle Parti Antikapitalist Fransa. Batı dünyasının altı büyük gazetesinin başlıklarına geçiyorum. Amerika'dan başlıyoruz. New York Times. Trump'ın Orta Doğu girişimi iyi ama aslında o kadar da iyi değil. Trump bilim, maske ve ilaç konularını bir kez daha küçümsedi. Almanya'daki Nazi toplama kampı Dachau'daki bir tutuklunun gizli günlüğü şeytani dünyayı faş etti. Aslında bu günlük sayesinde mahkemede sanıkların yargılanması ve mahkum olması sağlanmıştı. Adalet Bakanlığı, Amerikan Adalet Bakanlığı, John Bolton'un kitabı hakkında soruşturma başlattı. Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton'un yazdığı kitapta Trump ve Beyaz Saray'ın içi, iç dünyası anlatılmıştı. Washington Post'a geçtim. Demokrasiyi korumak için erken oy kullanmak ve hızlı sayım gerekiyor.
Amerika Birleşik Devletleri sağlık yetkilisi koronavirüs aşısının iki bin yirmi birin ortasından önce geniş kitleye ulaşamayacağını söyledi. Bu konuda Trump'la bir çelişkisi var. Çünkü Trump esas olarak dört Kasım'daki seçimlere göre aşıyı dağıtmayı planlıyor. Biden, Trump'ın onayladığı aşının güvenli olup olmayacağını sorguladı. Süper devletlerin arasındaki gerginlik nedeniyle batılı gazeteciler Çin'den çıkarılıyor. Trump'a inanacak olursak A B D'nin şu andaki başkanı Joe Biden. Kaliforniya'ya gittik, Los Angeles Times. Koronavirüs iş yerlerini ve okulları değiştirecek, evlerimiz ise çoktan değişti bile. Kaliforniya ve Batı yangınlar yüzünden mahvolurken Trump iklim değişikliği konusunda bir şey yapmayı reddediyor. İlginç bir magazin haberi gördüm Los Angeles Times'ta. Malezya'da bir maymun bir öğrencinin uyurken cep telefonunu çaldı. Maymun selfiesini çekti, sonra telefonu bırakıp gitti. Venezuela Başkanı Maduro insanlığa karşı suç işlemekle itham edildi. Bu Birleşmiş Milletler Araştırma Komisyonu'nun raporundan. İngiltere'ye gittik, Guardian. Eski bir manken Amy Doris, Trump'ın kendisini cinsel olarak taciz ettiğini söyledi. Koronavirüs. Pandemi Çek Cumhuriyeti'nde hortladı. Hindistan'da doksan sekiz bin yeni vaka kaydedildi. İki yeni vaka çıkınca Çin bir sınır kentinde sokağa çıkma yasağı ilan etti. Kuzeydoğu İngiltere'de yeni koronavirüs kısıtlamaları başladı. San Francisco oy kullanma yaşını on altıya çekebilir. Fransa'dayız, Le Monde. Belçika kuzey bölgesini riskli alan ilan etti. Hep tabii koronavirüs yüzünden. İsveç'te sokağa çıkma yasağı yok. Maske mecburiyeti yok ama sıkı sağlık ve hijyen önlemleri var. Yetkililer koronavirüse karşı sürdürülebilir bir strateji oluşturmaya çalışıyor. İsveç çok başarılı değildi bu konuda. Liberasyon'un yeni genel yayın yönetmeni İsrail'in solcu Haaretz gazetesinden geliyor. A B D'deki yangınlar o kadar büyük ki dumanları Avrupa'ya gelmeye başladı. Uygurlar, bir halkın köleleştirilmesi. Bu Le Monde'un başyazısının başlığıydı. Libya'da protestocu bir sivil toplumun sahneye çıkması siyasi verileri değiştiriyor. Son gazetemiz Liberasyon, E, Midilli'deki göçmen kampından bir tanıklık. Bu rezil döşekte yatmaktansa memleketime gidip cezaevine dönmeyi tercih ederim. Öyle demiş bir göçmen. Le Pen, Marine Le Pen, Fransa'da aşırı sağcı partinin lideri, yine gündeme getirdi. Başı sonu belirsiz bir idam cezası. Covid on dokuz sadece bazı sağlık çalışanları için meslek hastalığı olarak kabul edildi. Fransa'da yeni açılan seksen bir okul virüs nedeniyle kapatıldı. Kapakta başka ülkeler için de geçerli olsa gerek, aşırı sağ iki nokta üst üste iç düşmanlar diye aşırı sağın belirlediği iç düşmanları anlatmış. Ebru, bugünkü güvenlik, güvenlik nereden çıktı? Global medya taraması burada sona erdi.
Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için hocam.
İyi yayınlar.
Teşekkürler.